Markalardan gelen serisi bu sefer benim için değil, annem için geldi. UGC yaparak markalarla çalışmaya başladığım günden beri anneme bir hediye almak istiyordum. Çünkü her zaman her koşulda benim en büyük destekçim. Köpeğimiz Tofi'yi eve ben getirdim ama ben Amerika'dayken 2,5 yıl boyunca annem baktı. Tofi'nin tüy dökmelerinden birazcık şikayetçiydi. Bu yüzden robot süpürge almak istiyordum. Bu sırada devreye Şımart Teknoloji girdi. UGC işbirliği için bana bir robot süpürge göndermek istediklerini söylediler. Çok sevinerek kabul ettim ve evdeki herkese sürpriz yaptım. Robot süpürge telefondan uzakta olsanız bile çalışıyor. Babamın haberi yokken çalıştırdım. Evde sesin nereden geldiğini arıyor şu an. Gördüğünde çok şaşırdı ve Tofi'ye bak yabancılar neler yapıyorlar dedi. Baba dedim bir dakika, bu bir Türk markası. Evde bir süre makine nereye gitse biz de onunla beraber <laughs> gittik. Tek çalıştırmayla içinden çıkanlara bakar mısınız? Çekim gücü gerçekten çok iyi. Evi her gün normal süpürgeyle süpürmemize rağmen içinden çıkanlara şok oldum. Daha sonra anneannem ve teyzemlere de sürpriz yaptık. Evde adeta bayram havası vardı. Ailemizin yeni üyesine Safiye adını verdik. Safiye'yi dışarıdayken veya evde farklı bir iş yapıyorken çalıştırıyorum. Aşırı hayat kurtarıcı oldu. Teşekkürler Şımart Teknoloji.